Merhabalar, kovalar ve yükselen kovalar, hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyormuş, onun açılımını yapalım. Bütün hayrın olmasına niyet edelim. Ve kartlarımızı çekelim sevgili dostlarım. Aslında güzel bir hafta sizleri bekliyor diyebiliriz. Buradan da kartlarımızı seçelim. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikli olarak eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız, videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, şöyle e, bir kısmetle ilgili, yani bir iş olabilir bu mesela. E, görmeyecek ve e, zamanını kaçıracak olabilirsiniz gibi duruyor olabilir. Yani onun bir kısmet olduğunu, onun bir şans olduğunu fark etmeyecek olabilirsiniz. Mesela iş teklifi geldi uzakta diye böyle e, reddettiniz. Hani yani e, e, gitmek istemediniz, düşüneceğim dediniz. Orada başkasını işe aldılar ama aslında oraya girseydiniz belki çok daha güzel şeyler olacaktı gibi bir durum olabilir. Ama tabii hani yani sonuçta e, çok da böyle kafanızı takacağınız, üzüleceğiniz bir durum yok. Cinsellikle ilgili bir e, gündeminiz olabilir. Yani böyle cinsel açıdan bir problem yaşıyorsanız partnerinizle bu cinsel hayatınız daha düzene girecek, daha iyiye gideceğini söyleyebilirim. Bitmiş olduğunu düşündüğünüz bir şey varsa, bitti artık hani e, tamamen geri dönüşü yok. İşle de ilgili, aşkla da ilgili. Oradan bir geri dönüş olacağını göreceksiniz. Ve burada güçlenen taraf siz oluyorsunuz sevgili dostlarım. Yani hani orada bir şeyler oluyor ve güçlenen de siz oluyorsunuz burada. Ee, burada güçlü konumdayken hani sizin de e, böyle odaklanmanız gerekiyor. Yani şöyle sezgilerinize güvenmeniz lazım. Yani e, güçlü tarafa biraz böyle geçiyorsunuz. Yani sezgileriniz, ne inançlarınız, hani o şüpheleriniz ne, neyse içinizdeki o e, farkına vardığınız yani o şey. Onun e, farkına vardığınızda, o sezgilerinize güvendiğinizde inanılmaz derecede güçlenecek tarafta olacaksınız ve e, kendinizi çok daha iyi hissediyor olacaksınız sevgili dostlarım. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. E, bir de burada söyle, e, söyleyecek olan size e, son bir şeyim de Kendinizi e, bilinç olarak kodlamanız gerekiyor. Yani böyle evinize, başarıya, bolluğa, berekete odaklamanız lazım kendinizi. Siz bunu başarabilirsiniz ve e, buna odaklanmanız lazım. E, kendiniz için bolluğa odaklanmanız, berekete odaklanmanız ve o enerjiyle hareket ederseniz isteklerinizin çok daha kısa bir şekilde size geleceğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi haftalık mesaj kartımızı da çekelim isterseniz. Bakalım bu hafta haftalık olarak size ne gibi bir mesaj var gökyüzünden. Ay kartı geldi. Evet, bilinçaltındaki korkular, uykusuz geceler, endişeler, belirsiz kalan durumların yani bilinmeyenlerin yarattığı kaygı. Aynen öyle. Bilinçaltınızı kodlamanız gerektiğini e, zaten en başta da söyledi, bir bütün şeklinde tekrar bilinçaltınızı kodlamanız, e, onu pozitife çevirmeniz gerektiğini, korkularınızdan arınmanız gerektiğini tekrar altını çizerek söylüyor sevgili dostlarım. Bunun için meditasyon yapabilirsiniz, kendinizi rahatlatacak şeyler bulabilirsiniz, toprağa basabilirsiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz aktiviteler yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.